Süper. Tamam, sorun yok. 1-1. Bravo, tebrikler. Arkada Zenk. Var reis. Ben de. Varım abi. Gol gol gol. Uf. Lan sen nesin? Makina. Varım topuk. Sol yap arka. Sen de git. Bak topuk. 5-2. Bravo.
Mesela bunu ilk topta yerdik.
Sakin. Yap golüne bakayım Zenk. Çok bekliyorum gülüm be. Serkan abinin golü var. Golü var, golü var.
Pardon.
Çok güzel gol.
Kedi gibi ha. Girdik teller. <laughs> Beklemiyordun değil mi geleceğim vicdansız. Gol yaptı lan. Ya sen nasılsın lan? 6-3. Var bir daha, var bir daha, var bir daha. Güzel bir şut mu? Ulan dedim şut geldi ha. Ora abi menzilin içinde ya. 6-4. Küreğin tersiyle vurdu abi. <laughs> Sen de. Bu kadar be. 6-5. Emre arkanda adam. Geldi. Bir daha geldi. Orada daha müsaitti kanka. Bir daha yap bakayım. Kral. Senin o git. Git golünü at. Serkan abi var. Yaptı golü, yaptı. Oha. Güzel orta. Aldı onu, aldı, aldı. Al al al.
Bassanıza.
Topuk.
Sen de kral. Ama doldun lan, doldun lan. Çok pis doldun. Gol lan! Gol! Yapma! Gol mu be? Yapma orada ya. Bunun adı gol işte. Bunun adı gol. Aslanım benim. Ha. <laughs> Burun vurdum lan ilk defa. <laughs> Senin ben top çere mecrebinin de. <laughs> Hey. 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 Oo bravo. Hey. 10'a 8. Hadi. Oğlum sen nasıl bir şeysin lan? <laughs> Çocuk gol atacak, flüt çalıyorsun ama. Görüşleri alayım.
Abi bok gibi oynadık, yenildik, özellikle bu.
Bu mu? Bu kim? Omar Şenbayze.
Bu düşük bütçeli Lukaku.
Aynen düşük. Kanka.
Ayrton vardı Beşiktaş'ta.
Topu tutamıyor.
1500 euroluk Lukaku.
Topu tutamıyor.
Kanka kalenin ağzından 3-5 tane kaçırdınız ya. Bunlar insan değil ya. Beyefendi 25 doları normalde 50 dolar da onun golünü kesip atacağım ona 25 dolarını sen verecek misin? Ne günah işledin?
Öncelikle güzel bir maç oldu. Çok eğlenceliydi. Onu bir söyleyelim. Sonrasında da Sinan gerçekten çok iyiydi. Yani o golü maçın adamı oldu benim için.
Şiir yazdı ya.
Ben bizi eleştirmek istiyorum. Biz orada adamlara basmıyorken top çevirmeyip gol atsak bu tartışmalar olmayacak.
Kanka biraz sesli duy.
<laughs> Anladın mı? Biz orada niye top çeviriyoruz ki? Atalım abi ya.
Kanka ben şut çektim. Bana bir bağırdılar, sonra korktum, daha çekmedim.
Ben olabilirim.
Aynen. Reis.
Söylenecek bir şey yok aslında. Her zamanki gibi biliyorsun.